Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir ve umarım evdesinizdir. Bu videoyu eğer izliyorsanız muhtemelen kitaplarla ilgileniyorsunuzdur. Başlıktan da anlayacağınız üzere şimdiye kadar okuduğum bütün kitaplar arkamda. En azından %60'ı falan. Bunun dışında %40'lık kesimi ise arkadaşlarıma verdim, isteyenlere verdim ya da bağışladım ya da elimden çıkardım. Biliyorsunuz daha önce minimalizm olaylarına falan girmiştim. Hala minimalistim. O yüzden de okumadığım ya da artık okumam dediğim kitapları verdim başkasına. Verirken biraz içim acımadı mı? Acıdı. Üzüldüm mü? Üzüldüm ama yine de yaptım bunu. Çünkü çok fazla oluyordu. Çok gereksiz oluyordu. O yüzden onları dağıttım birkaç kişiye. Şimdi burada kitapların %60'ını falan okuduğumu düşünüyorum. Bu oranı kafama göre veriyorum tabii ki de. Neden %60'ı sadece buranın ve niye bu kadar az diyecek olursanız, genelde şöyle düşündüm. Zaten bu kitaplar bende. Ben en iyisi arkadaşlarımdan ödünç alayım ve o kitapları okuyayım. Bunları zaten her türlü okurum dedim. Aslında çok yanlış bir algıymış. Çünkü her zaman etrafımda arkadaşlarım olacak ve her zaman onun kitaplarını ya da onların kitaplarını okuyacağım. Bu kafadan çıkalı çok olmadı. Yani yaklaşık bir yıldır falan ödünç almayı bıraktım. Genel olarak kendi kitaplarımı okumaya çalışıyorum. Çok hızlı mı konuşuyorum bilmiyorum ama çok heyecanlıyım ve çok istediğim bir videoydu açıkçası. Şimdi eğer hangi kitaptan okumaya başlayacağınızı bilmiyorsanız, yeni kitap okumaya çalışıyorsanız ya da yeni kitap okumaya başladıysanız ya da hangi yayın evlerinin iyi olduğunu bilmiyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Çünkü efsane kitap önerilerim olacak. Şimdiye kadarki bütün birikimimi böyle savuracağım. Aynı zamanda yayın evleri konusunda sıkıntı yaşıyorsanız klasik yayın evlerinden bahsedeceğim. Bunlardan alırsanız canınız yanmaz. Bundan da bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Intro gelsin. Evet, şimdi burada yaklaşık 300 tane kitap olduğunu düşünüyorum. Daha bunun altı da var bu arada. Önermeyeceğim ya da böyle beğenmediğim kitapları alta koydum. Bu aynı zamanda annemin de kitaplığı. Yani ikimizin ortak kitapları var. Şimdi üstten başlayarak devam edeceğim. Her kitaptan bahsetmeyeceğim. İyi olduğunu düşündüğüm kitaplardan bahsedeceğim. Ekonomi rehberine bakacak olursak işletmeye alternatif olan bölümlerden ve işletmeden mezun olan ya da şu an orada öğrenci olan öğrencilerin okuması gereken bir kitap. Ekonominin ABC'si diyebilirsiniz. Kitabı yarısına kadar anca okuyabildim. Çok sıkıldım. Ama eğer bu tarz konulara ilgiliyseniz gerçekten iyi bir kitap. Bunun dışında burada kitaplar çok önemli değil. Homo Deus var. Bunun Sapiens'i de var şu an arkadaşımda. Sapiens ve Homo Deus yani okumanız gereken başyapıt niteliğinde kitaplar bana göre. Neden diyecek olursanız sizin soyunuz sopunuz nereden geliyor? Kimlersiniz? Sizin türünüz ne? Biz nereden geldik? Kaç milyon yıl önce buradaydık? Ne yaptık? Hepsini öğrenebilirsiniz. Dünyanın oluşundan, insanın oluşundan başlayıp sonuna kadar size anlatıyor. Homo Sapiens'te geçmişinizi anlatıyor. Homo Deus'ta da geleceğinizi anlatıyor. Çok iyi alıntılar var içinde. Yani çok iyi altını çizdiğim ve üf dediğim yerler var. Mutlaka herkesin okuması gerekiyor. Bence ağır bir kitap değil. Yavaş ilerliyor çünkü bilgi, anladın mı? Sürekli bilgi alıyorsun. O yüzden kesinlikle yavaş ilerliyor. Bunu inkar edemem ama ben bunu bu ay okuduğum kitaplar arasında Homo Deus. Devam edecek olursak burada Ahmet Günbay Yıldız var. Bunlarla ilgili hiçbir fikrim yok. Annemin sevdiği kitaplardan çok iyi olduğunu iddia ediyor. Yine burada Şuradan göstereyim. Şu yazarın adını asla telaffuz edemedim. Şu yazarın yaklaşık 4 tane falan kitabı var yukarıda da. Bunları da hiç okumadım ama çok iyi kurgusu olduğunu duymuştum. Bilmiyorum okudunuz mu okumadınız mı? Şiir kitabı Özdemir Asaf'ın 9'a kadar 10 diye bir kitabı var. Eğer şiiri seviyorsanız şöyle göstereyim. Eğer şiiri seviyorsanız bakabilirsiniz. Özdemir Asaf sonuçta her türlü gider. Özkan İrman. Özkan İrman'ın eğer bir yerde konferansını duyarsanız mutlaka gidin. Aklımda kalan nadir konferanslardandır. Kendisinin yaklaşık 4 yıl önce falan konferansına katılmıştım. Çok iyi anlatıyor ve hayatında başından geçenleri, nasıl bu kadar başarılı olduğunu ya da stajyer olarak girdiği yerde nasıl şu an müdür olduğundan falan bahsediyor. Çok iyi anlatıyor ama kitaplarına baktığımda yaklaşık 12 tane falan kitabı vardı. Konferansta onları da veriyordu, dağıtıyordu. Ben geç kaldığım için alamamıştım ama bunu bir arkadaşım ödünç vermişti. Sonra da geri almadı benden. Çok da iyi bir kitap değil. Yani konferansını görürseniz adama yapışın. Ama eğer kitabını falan görüyorsanız almayın. Ben bunu beğenmemiştim. Şimdi çok klasik, böyle herkesin vardır ya işte kişisel gelişim, işte nasıl kendimi geliştirebilirim, nasıl şöyle düşünebilirim. Şu ara çok moda zaten kişisel gelişime abandılar. Yani bir kitap varsa o da bu kitaptır. Kişisel gelişim bundan ve bir tane daha kitap göstereceğim. Onun üzerinden bence türetilmiş. Bu Türk gördüğünüz kişisel gelişimciler, Türk yazarların hepsi bu kitaptan ve biraz sonra göstereceğim kitaplardan alıntı yaparak ya da onun türevini üreterek yeni kitaplar çıkardığını düşünüyorum. Çünkü yeni kişisel gelişim kitaplarını da okudum. Bunlardan bir farkı yok. Bunların içinde olanı almış, allamış, pullamış, tekrar satmış. Bence öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer kişisel gelişim okumak istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. İyi kitaptır. Ece Temelkuran'a bakacak olursak, Ece Temelkuran'ın iki tane kitabını okudum. Çok farklı bakış açısına sahip. Bu belgesel anlatı tarzında bir kitapmış. İlk defa okudum, yani belgesel anlatı tarzında okudum. İlk kitaptı. Peki konusu ne? Ağrı'nın Derinliği bu arada kitabın adı. Konusu Ermeni soykırımını hem Türklerin gözünden hem de Ermenilerin gözünden anlatıyor. Çok farklı bakış açısına sahip oluyorsunuz. Aslında hani size doğru gösterilen yanlışların olduğunu fark ediyorsunuz. İster taraflı bir YouTuber deyin, ister taraflı bir video olmuş deyin ama okuduktan sonra beni anlayacaksınız. Dünya görüşünüz ne olursa olsun okumanız gereken kitaplardan biri. Yani bakış açınız Ermeni soykırımı ile ilgili konuşmak istemiyorum. Burada zaten hepsi var. Şimdi ne yaparsam bana gömeceksiniz. O yüzden anlatmayacağım. Küresel Finans Krizi Mahfi Eğilmez. Mahfi Eğilmez çok iyi bir yazardır. Yani ekonomisttir. Çok yazdığı şeyler çok dişe dokunurdur. Yani Türkiye'de böyle elle tutulur nadir ekonomistlerdendir bana göre. Ha sen kimsin derseniz ekonomi okuyan yaklaşık 4 yıldır falan bir öğrenciyim. Onun dışında çok fazla kitap okuyan bir öğrenciyim. Küresel Finans Krizi'nde 2008 krizinden falan bahsediyor. Eğer ilgileniyorsanız okuyabilirsiniz. Şunları ben alayım.
Bu videoyu ikinciye çekiyorum. Az öncekini beğenmedim çünkü. O yüzden yani beğenmedim derken açıdan dolayı beğenmedim. O yüzden tekrar çekiyorum. Şimdi kitapları bunlara yan yana koymamın sebebi o yani. Yoksa bu kitapları yeni okudum zaten. Şu ikisini. Daha bu ay okuduğum kitaplar. Devam edelim. Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt. Bu efsane bir kitaptır. Bence herkesin okuması gereken nadir kitaplardan. Bak Homo sapiens, Homo Deus ve bu kitabı al oku. Anladın mı? Çünkü farklı bakış açısını görüyorsun. Farklı duygular tadıyorsun. O yüzden Nietzsche'nin kitaplarını seviyorum. Bunun bir kitabını daha okumuştum. Şu an hatırlamıyorum. Şuraya koyayım. Altıncı Koğuş yine efsane bir kitap. Bunu dün akşam bitirdim. Altıncı Koğuş bir tane doktorun kaldığı hastanede doktor olarak çalıştığı, yıllardır çalıştığı hastanede hasta olup oraya yatmasının hikayesi. Böyle bir cümleyle özetleyince de çok efsane oldu. Öyle bir kitap, kısacık Anton Çehov'un, kesinlikle okumanızı isterim. Ama böyle ne olur okuyun diyeceğim bir kitap değil. Ama çok iyi bir kitaptır. Dikili İlişkiler Haluk Tatar'ın ikinci kitabı. Birincisini okumadım, ikincisini aldım. Beni çok şaşırttı Haluk Tatar. Neden? Biraz video içeriklerine göre biraz şey kalmış. Böyle bir kitap. Anladınız mı? Yani o kadar şey veriyor ki videolarını izlediyseniz eğer Haluk Tatar'ın. Burada diyorsun ki bu ne şimdi, ne anlattı diyorsun. Ha, normalde başka bir yazar yazsa şaşırmam ama Haluk Tatar'ın böyle bu kadar basit bir kitap yazması beni de şaşırttı. Ama alın okuyun. Neden diyeceksiniz? Çünkü hiç daha önce tecrübe etmediyseniz bir iş ortamında bir patronla nasıl konuşulur, ona nasıl davranılır ya da iş arkadaşınızla nasıl konuşmanız gerekiyor ya da işte evlilikle ya da sevgiliyle ilgili ufak tiyolar veriyor. Ama çok böyle ne olur alın diyeceğim bir kitap değil ama yine olsa yine alırım. Çünkü bazı yerlerde anlattığı olaylar beni şok etti. Yaşadığı olaylar. Onun dışında şey oldu bize. Mesela Tolstoy'dan, Dostoyevski'den ya da işte bazı yazarlardan alıntılar yapmış. O işte Dostoyevski der ki şöyle şöyle diye. Mesela onlar çok şaşırtmıştı beni. Hiç beklemedim yazarlar, beklemedim şeyler söylemiş. Hiç duymamıştım daha önce. Einstein Bir Dehanın Yaşamından Notlar. Bu kitabı yazın okumuştum. Böyle alıp elinize sahilde, kenarda, otobüste, orada burada okuyabileceğiniz bir kitap ve çok basit anlatılmış zaten gördüğünüz gibi. Bu arada Haluk Tatar'ın ki İnkılap Yayın Evi'ndendi. Tahmin edersiniz ki her YouTuber'ın çıkardığı. Bu da Indigo Kitap Yayın Evi'nden. Einstein hayatı hakkında, Einstein kimdir, ne iş yapar, kızı var mı, karısı var mı, eşi var mı, odası nasıldır, nasıl bir kişiliği vardır öğrenmek istiyorsanız alın okuyun. Bir günde biter zaten. Devam ediyorum. Bu tarafta yok. Fahrenheit bence dünyanın en çok abartılmış Sürekli ayraç düşürüyorum. Dünyanın en çok abartılmış kitaplarından bir tanesi de Fahrenheit'tir. Neden diyeceksiniz? Çünkü çok gördüm, anladınız mı? Her yerde gördüm, hani herkes muhteşem bir kitap falan diyor. Kısaca söylemem gerekirse bu bir distopya ve kitap okumanın yasak olduğu bir yer ve burada kitap okumaya çalışan birkaç kişinin hikayesi. Öyküye baktığında güzel evet ama bu kadar uzun sürecek, bu kadar yazılacak üzerine bir şey değil bana göre. Çok fazla da ödül falan almış. O yüzden benim beğenip beğenmemem çok da önemli değil diye düşünüyorum. O yüzden göstermek istedim. Sosyal medyanın zalimliğine uğradığım bir kitap daha. Kedi Kafası diye bir kitap. Çok fazla görmüştüm geçen yaz. Aldım. Bomboş bir kitap yani. İçinde hiçbir şey vermiyor. Kesinlikle almayın. Devam ediyorum. Stefan Zweig'in kitaplarını artık önermiyorum. Çünkü her yerde 85 milyon kere gördünüz. Onun dışında mesela Kristin Hannah diyeceğim ama aslında nasıl okunduğunu bilmediğim bir kitap. Bu kadının kitapları efsane. Bu kadının kitaplarını al oku yani ve elinizden düşüremeyeceksiniz. Bunun da garantisini veriyorum. Kitapları 600 sayfa falan mesela şu kitabı nasıl hunharca kullanmışım yalnız. Bu kitabı bayağı bir kişi okudu bu arada, o yüzden böyle. Burası da yırtık değil. Burada kağıt var, o yüzden böyle şimdi. Aa, yırtıkmış. Neyse tamam. <laughs> Bu kitabı bayağı bir kişi okudu. Böyle bayağı duygularınızı yoğun yoğun yaşayacağınız kitaplardan ve her kitabında da böyle iyi dersler veriyor yani hayata dair. O yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Peki Seda sen hangi kitapta başladın okumaya derseniz Canan Tan'la başladım. Şöyle göstereyim. Aşağıda da En Son Yürekler Ölür, Yüreğim Seni Çok Sevdi ve İz kitapları var. Bu da Hasret kitabı. Son kitabıydı sanırım. Yani ben okumaya bıraktığımda son kitabıydı. Bu kitabı hala okumadım. Okur muyum bilmiyorum. Muhtemelen okumam. O kitaplarla başlamıştım. İşte aşk, meşk, böyle bayağı yoğun bir aşk oluyor. Yüreğim seni çok sevdi. İşte en son yürekleri ölür. Eğer kitap okumak istiyorsanız ve okuyamıyorsanız onlarla başlayabilirsiniz. Çok basit kitaptır. Akıcıdır. Alır götürür sizi. Aynı zamanda ondan sonra Ayşe Kulin'e geçmiştim. Burada da yine Ayşe Kulin'in efsane kitapları var. Mesela Nefes Nefese çok iyi bir kitaptır. Ve Ayşe Kulin'in şöyle bir olayı var. Hikayeleri, olayları işte romanında tarihten olaylarla anlatıyor. O döneme gidiyorsunuz yani o tarihte yaşanan o savaş mı, işte o darbe dönemi mi, her neyse o döneme gidip o dönemde yaşıyorsunuz bildiğiniz o olayları. O olayı çok seviyorum. Çünkü o döneme gidip bir hikaye anlatmak çok zordur. Nefes Nefese efsane bir yolculuk kitabıydı. Yani bir yol kitabıdır. Ben öyle kitaplara zaten bayılıyorum. Nefes Nefese'yi kesinlikle tavsiye ederim. Umut da çok iyi kitaptı yine Ayşe Kulin'in. Devam ediyorum. Mesela Profesyonel Ol. Eğer satış yapmak istiyorsanız, bir saadet zinciri olayına maruz kaldıysanız, bir zamanlar ben kalmıştım çünkü, böyle bir kitapla başlayabilirsiniz. Bu kitabı okuyup efsane satışlar yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendinize güveninizle alakalı olduğundan bahsediyor satışın ve çok iyi de tüyolar veriyor. Bir ara bu saadet zinciri batağına girmiştim. Neyse ki çok fazla para kaptırmadan çıkabildim. Orada işte bu kitaplar eğitimde bu kitap veriliyordu. Bu kitabı okuman gerekiyordu vesaire vesaire. Ben de okumuştum o zaman. Aldığım eğitimler işime yarar mı ileride? Eğer Okuduğum bölümle ilgili bir iş yaparsan muhtemelen yarar. O yüzden eğer Eric Worre gibi hayata, yani böyle dünyaya mal olmuş, parasıyla ün yapmış insanların kitaplarını okuyarak nasıl para kazanılır öğrenebilirsiniz. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Erdal Öz, Gülünün Solduğu Akşam. Bu kitabı 2 kere falan okudum. İşte Deniz Gezmiş olaylarını anlatıyor. Deniz Gezmiş'in işte ya da arkadaşlarının günlüklerinden alınan şeyler, günlüğe yazılan şeyler vesaire. Bunu okuyalı çok uzun zaman oldu ama Deniz Gezmiş'le ilgili ve gerçek olaylar olduğu için okumanızı tavsiye ederim. Dinle Küçük Adam, bu yazarın, bu adamın kitabının çevirisi bok gibi. Gerçekten bok gibi. Artık yeni bir çevirisi çıksın da alalım diyorum. Dinle Küçük Adam diye yazarın bahsettiği kişi aslında kendisi. Burada kendisine verdiği şeylerden işte Dinle Küçük Adam şöyle ol, böyle ol diye anlattığı şeyleri görüyorsunuz. Çok iyi bir kitaptır. 2-3 kere okumanız gerekir bence. Böyle onu almanız gerekir onu. Ama yeni bir yayın evinden çıktıysa ondan alın. Hatta bana da hediye edebilirsiniz yeni bir yayın evi varsa. Balina var. Çocuğunuza, oğlunuza, kızınıza okuyabileceğiniz böyle benim de bir kutu kitap sayesinde bilgi sahibi olduğum böyle bir şeyden sizin de haberiniz olsun. Siz de bilgi sahibi olun. Cümle kuramadım. Ama iyi kitaptır. Alabilirsiniz. 10 liraymış. Şimdi Küçük Prens, Şeker Portakalı, bunların da abartıldığını düşünüyorum. Küçük Prens nasıl bir kitap biliyor musunuz bana göre? Şahsiyet. Şahsiyet dizisine bakın mesela. Şahsiyet dizisinde sürekli bir alıntı vardır. Hep görürsünüz etrafta işte Haluk Bilginer'in oynadığı bölümlerde, sahnelerde bir sürü alıntı vardır diziden. O şekilde ün salmıştır, anladın mı dizi? Küçük Prens de bana göre öyle bir gezegenim var, gülüm var, gülümü suluyorum. Benim yaptığım tek şey gezegenimi süpürmek vesaire diyor. Ve ütopik bir dünya var, evet fantastik bir şey ama çok da abartılacak kadar bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani ben düşünmüyorum. O yüzden evet kitaplığımda olsun mu olsun ama çok abartıldığını düşünüyorum. Şeker Portakalı ona göre bir nebze daha iyi. Çocukların yani böyle 13-14 yaşındaki çocukların okuması gereken kitaplardan. Burada 15 yaşında Kaptan, 80 Günde Devre Alem, Kahraman Fenerciler ve Siyah Lale kitapları var. Aynı serinin. Bunları daha okumadım ama atmaya da hiç niyetim yok. Çünkü okuyacağım onları. Çalı Kuşu, Canan Tan, Ayşe Kulin okuyan ve bunları seven insanlar mutlaka Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu kitabını okusunlar. Çünkü orada da bir aşk hikayesi var, uzun bir yolculuk var ve ben 2 kere falan okumuştum o kadar uzun olmasına rağmen. Peynirimi Kim Kaptı? Yine bu saadet zinciri olaylarına giren satış danışmanlığı vesaire gibi şeylerle ilgilenenlerin okuması gereken kitaplardan. Tavsiye eder miyim? Buna etmem. Çok masallaştırılmış, beni çok sıkmıştı. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar, yani o kadar abartılmış, o kadar abartılmış ki kitabı 2 kere okudum. Acaba yanlış bir şey mi kaçırdım diye. Asla bana göre boş bir kitaptı. Ödül falan almıştır da Allah bilir bu. Neyse. Bazen şey düşünüyorum bazı kitaplar için. O dönemde yazılmış başka kitap yoktu ve bunu seçtiler. Gerçekten böyle düşündüğüm kitaplar var. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar'da bir ergenin okuldan atılması ve ailesine söyleyememesi Ve bununla devam eden olaylar silsilesi. Çok bir olay da yok. Kitap o şekilde bitiyor. Kapitalizm hakkında size söylenmeyen 23 şey. Bu kitabı çok fazla duydum. Bir hocamın tavsiyesiyle aldım. Ama ben ekonomiyle ilgili hiçbir kitabı okuyamadığım için bunu da okuyamadım. Beni sıkıyor yani, yapamıyorum. Bilmiyorum neden olmuyor. Kayıp Gül. Bu kitabı hiç hatırlamıyorum. Gerçekten inanın hiç hatırlamıyorum. Bunlar benim bu arada bu ay okuyacağım kitaplar. Şöyle göstereyim. Kayıp Gül'ü hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamamakla beraber çok iyi bir kitap olduğunu hatırlıyorum. Bunu okumanızı tavsiye edeceğim ya. Ben de çok güzel hisler uyandırıyor. Bilmiyorum ne anlatıyor bilmiyorum ama fantastik bir şeydi diye hatırlıyorum. Emin olamamakla birlikte. Cehenneme Övgü. Bu adamla tanışmak istiyorum. Bu adama sormak istediğim birkaç şey var. Bu adam bu kitabı nasıl yazdın? Sen bunu ne yaptın, ne yapıyorsun diyeceğim yani. Çünkü Cehenneme Övgü efsane bir kitap. Böyle her cümlesinin altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Adam aşkla ilgili, dünya ile ilgili, savaşla ilgili, barışla ilgili, işte hayvanlarla ilgili, işte dürüstlük, yalan söylemek, anne ilişkisi, aile, işte çocuk, bilmem ne sevgisi falan her şeyle ilgili bir açıklaması var, bir tespiti var ve tespitleri o kadar doğru ki her cümlesinde böyle sus altını çiziyorum diyorum yani. Çok iyi bir kitaptır. Kesinlikle Homo Sapiens, Homo Deus ve bunu tavsiye edeceğim size. Minimalizm ile ilgili okunması gereken başyapıt niteliğinde bir kitap. İki tane abimiz var. Bunlar çok büyük paralar kazanmasına rağmen işlerini bırakıp minimalist bir hayat seçiyorlar. Ve gerektikleri kadar, ihtiyaçları olduğu kadar para kazanıp bu şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. Yaklaşık 3 yıl önce falan okumuştum bu kitabı da. Yine bayağı altını çizdiğim, beğendiğim yerler olmuş. Mutlaka eğer ilgileniyorsanız okumanız gerekir. Sade yine iki tane Türk arkadaşımızın yazdığı gayet sade bir kitaptır. Bu kitabı okumanızı isterim. Böyle şu şekilde anlatıyor. O yüzden bu olay çok hoşuma gidiyor. Şöyle kitabın yapısı, dokusu ve çok böyle altını çizdiğim yerler olmuştu. Eğer ilgileniyorsanız bakabilirsiniz. Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu kitap çok üzmüştü beni, çok yaralamıştı. Böyle çok üzülmüştüm, anladınız mı? Ve dünya klasikleri sıkıcı olur diyenlere bu kitabı göstermek istiyorum. Bu kitap o lafların hepsini tokatlar. Yine böyle kişisel gelişim falan dedim az önce, bir kitap daha önereceğim dedim. İşte bu kitap. Kişisel gelişimle eğer ilgileniyorsanız, böyle okumak istiyorsanız, ya ben ne yapıyorum, neredeyim, ne yapmam gerekiyor diyorsanız kesinlikle Her Şey Seninle Başlar'ı okumanız gerekiyor. İşte bu iki kitaptan, az önceki kitapla bu ikisinden bütün kişisel gelişim kitaplarının çıktığına inanıyorum. Hepsi birbirinin aynısı yani, adını değiştirip süsleyip püsleyip aynısını satıyorlar. Momo Momo beni çok güzel bir kitap. Hiç bitmesini istediğim bir kitap. Bir masal, büyükler için bir masal. Çok ilginç bir karakterimiz var ve onun yolculuğunu, hikayesini anlatıyor. Ben çok sevmiştim. Umarım siz de seversiniz alırsanız.
Türk Masalları, bu nasıl bir kitap biliyor musunuz? Arada elinize alıp böyle okuyup falan yapacağınız bir kitap. Çünkü ben bunu nereye kadar 50 sayfa falan okumuşum bundan. Arada alıp bir öyküsünü okuyorum. İlginç geliyor. Kafamı dağıtıyor. Bir de eskiden babaannemin ışıklar kesildiğinde böyle işte soba yanarken böyle kışın ortasında bana anlattığı masallara benziyor. O yüzden o duygu hoşuma gidiyor. Ve size önermem gereken bir kitap daha varsa Malcolm Gladwell'in Öykünün Dışındakiler kitabı. Peki bunu niye gösteriyorsun diyeceksiniz. Çünkü bu onun ikinci kitabı. Benim okuduğum ikinci kitabı. Öykünün Dışındakiler kitabını daha çok sevmiştim. Çünkü onda işte bazı insanlar neden başarılı? Bazı insanların başarılı olmasında insanların bir etkeni var mı? Yani insanlar buna engel olabilir mi? Gibi sorulara cevap veriyor. Mesela benim şu an bu sokakta doğmuş olmam bile benim başarılı olmamı etkiliyor. Ya da işte Mart ayında doğmuş olmam ya da 1996 yılında doğmuş olmam ya da bir sokakta değil de bir alt sokakta oturuyor olmam bile benim başarımı etkiliyor. O yüzden her şeyin, yani başarılı olmadaki her şeyin senin elinde olmadığından bahsediyor. O kitabı çok sevmiştim. Bayağı alıntı da yaptım. Hatta birçok videomda da değinmiştim. Blink de yine değişik ve enteresan bir kitap. Bundan da yine alıntılar yaptım ama eğer bana sorarsanız hangi kitabı alalım diye önce onu almanızı tavsiye ederim. Yine de seviyorum adamı. Ahmet Ümit önermiyorum artık. Çünkü bunu da öneren çok var. Polisiye yazıyor adam. Yıllardır Başkomiser Nevzat karakteriyle birçok roman yazdı, hikaye yazdı, kısa öykü yazdı. Ama bununla ilgili önermem gereken bir kitap olursa Agatha'nın Anahtarı'nı öneririm. Çok kısa, böyle 5-10 sayfada size bir tane olayı çözümlüyor. Çok efsane bir yaratıcılık bence. O yüzden onu önerebilirim. Sabahattin Ali'yi önereyim hadi. Bu da çok fazla önerildi. İçimizdeki Şeytan ve Kürk Mantolu Madonna. Bunlar benim efsane iki kitabımdı. Ama Kürk Mantolu Madonna çok fazla şey oldu böyle modern. Herkesin elinde. Hiç kitap okumayan bile onunla fotoğraf çekmeye başladı. O yüzden artık onu sevmiyorum. Sinir oluyorum. Ama bu kitap iyi bir kitaptır. İnsanların ne kadar iyi olursa olsun içinde bir kötülük barındırdığı mesajını veren kitaplardandır. Şimdi ben çok kitap okuyorum, böyle yeni başlamadım, ben efsaneyim, ben bayağı kitap kasıyorum diyen olursa onlara da Murat Menteş'i öneriyorum. Murat Menteş'in kafasına hayranım, yazdığı kitaplara hayranım, kurgularına hayranım. Çok seviyorum. Peki size içinden böyle komik olduğunu düşündüğüm, komik olduğunu düşündüğüm şeyler yapacaktım ama komik hiçbir şey bulamadım. O yüzden anlatmayacağım. Bu iki kitabını okumuştum. Dublörün Dilemması ve Antika Titanic. Hatta pardon, bir dakika, bir dakika. Şöyle imzalı da.
Antika Titanic'i de çok beğenmiştim. İlk onu Antika Titanic'le tanıdım. Daha sonra Dublörün Dilemması'nı okudum. İkisi de çok iyi kitaplardı. Alper Canıgüz yine Yeraltı Edebiyatı'ndan Oğullar ve Rencide Ruhlar kitabı. 5 yaşındaki bir çocuğun gözünden cinayeti anlatmak ya da cinayeti çözebilmek, cinayeti kimin yaptığını bulmaya çalışmak konusu olabilir. Cümleyi tamamlamamam peki. Yine Rakun var mesela. Bana mesela Rakun'da yine çok ilginç bir hikayesi vardır Rakun'da. Daha önce hiç duymadığım bir yazardı bu arada. Beni bir kutu kitap tanıştırdı bununla. Rakun'da bir adama gökten bir kız düşer kucağına ve hikaye bundan sonra başlar. O kızı beğenir yani sever, hoşuna gider. O kıza aşık olur. Ama o kız kucağına düşmesiyle belalar da onun üzerine düşer. Ve bu şekilde hem kızı kurtarmaya çalışır hem kendi paçayı sıyırmaya çalışır. İlginç olaylar oluyor kitapta. Gerçekten çok değişik. O yüzden çok beğenmiştim kurgusunu. Eğer karşıma çıkarsa tekrar kitabını kesinlikle alırım. Timbuktu. Şu kitabı şöyle göstereyim. Bunu nereden almışım bilmiyorum. Çaldım mı acaba bir yerden? Çünkü çok eski. Eski kitap okumayı da sevmem yani normalde. Timbuktu gerçekten çok iyi bir kitap bana göre. Bir köpeğin ağzından bir hikayeyi dinliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle çok farklı yerlerden hikayeyi gözlemlemek. Köpeğin ağzından bir hikaye nasıl anlatılırsa öyle anlatıyor. Bu da bir yol hikayesi yine. Olduğu Kadar Güzeldik Mahir Ünsal'ın yine beğendiğim kitaplarından ama Mahir Ünsal'ın Sarı Yaz kitabını çok seviyorum. O şu an burada yok, arkadaşımda. Sarı Yaz kitabında 8 tane farklı öyküden oluşuyor ve sizi kitapta yer yer şaşırtıyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda bu kitap da bu arada çok iyidir. Mahir Ünsal'ın şimdiye kadar 3 kitabını falan okudum. Üçü de çok iyiydi. O yüzden alabilirsiniz. Devam edecek olursam. Mesela Baba ve Piç. Ben bundan yıllar önce, belki 8 yıl önce falan Elif Şafak'ın Aşk kitabını almıştım. Hiçbir şey anlamamıştım kitaptan. Mevlana'dan bahsediyordu. Beni çok fazla sıktı. Şu an belki alsam bitirebilirim. O zamanın yaşımın da verdiği şeyle çok böyle çok fazla beklentiye girmiştim. Ama beğenmemiştim Elif Şafak'ı. Ama şu an Baba ve Piç kitabını okudum. Şu an dedim yıllar önce okudum. Bende çok fazla iz bıraktı kitap. Hala çok iyi hatırlıyorum hikayesini. O yüzden kesinlikle sizin de okumanızı istiyorum. Ayşe Kulin, Elif Şafak, işte ya da Kristin Hannah şurada bir yerde olacak. Telaffuzu umarım böyledir. Ya da Canan Tan, ne kadar Canan Tan okumanızı istemesem de. Canan Tan okumanızı istemememin sebebi çok fazla aşk olması ve sadece aşkla hikayenin bitmesi. Ama diğer önerdiğim kitaplarda asla bir olayla bitmiyor. Anladın mı? Mesela Ayşe Kulin'de bir yol, bir tarih, bir savaş döneminden bahsediyor. O yüzden Ayşe Kulin'i her zaman öneririm. Ya da işte Kristin Hannah'a baktığında aileden bahsediyor, işte kardeşlikten ya da ne bileyim çok farklı kavramlardan bahsediyor. Ama genelde baktığınızda şimdiye kadar okuduğum bütün kitaplarında Canan Tan'ın şey var. Sadece aşk. Körü körüne aynı şeye benziyor. Bu Türk dizilerine benziyor. O yüzden onu çok fazla önermiyorum. Zaten şu an okumadığım bir tek şey kaldı sanırım Canan Tan'ın. Nerede? Şurada bir yerde olması lazım. Hasret kaldı. O da muhtemelen zaten adından anlaşılacağı üzere aşkla ilgili bir şey. Ama Baba ve Piç'i okuyabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğenmiştim. Başka da kitabını okumadım. Bir de aşkı okumuştum Elif Şafak'ın. Yine çok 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 beğendiğim bir kitap. Zlatan'ın Günlüğü. Bunu bana Aygül hediye etmişti doğum günümde. Geçen 2 yıl önce falan ya da 1 yıl önce. Çok iyi bir kitap. Çünkü gerçek bir olayı anlatıyor. Kız savaş dönemini anlatıyor. Kendi günlüğünü paylaşıyor. Bu kızın gerçek günlüğü aslında, yani basılmış. 7 yaşındaki bir kızdan bir savaşı dinlemek ne kadar üzücü olur tahmin edebiliyorsunuzdur. O yüzden ben çok üzülmüştüm okurken. Hatta sonra şuradaki kızı bulmaya çalıştım. Çünkü gerçek fotoğrafları da var kitabın arkasında. Ama Instagram'da ulaşamamıştım. Aygül bunu kendisi okumuş bu kitabı. Çok beğenmiş. Bana da almıştı. Aynı kitaptan. Hatta bu kitap ikinci el. Almıştı. Hani benim okuduğum kitabı sen de oku. Hani bildiğim bir hikayeyi hediye etmek çok daha farklı oluyor demişti. Gerçekten de öyleydi. Okurken Aygül nereyi beğendi, nerede üzülmüştür, ne yapmıştır falan onları da düşünerek enteresan bir yolculuğa çıktım diyebilirim. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Eğer ilginç ve böyle sıra dışı kitaplar okumak istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Çok yamuk tuttum. Şöyle tutayım. Zlatan'ın Günlüğü gerçekten hiç duyulmamış ve çok iyi kitaplardan bana göre. Kesinlikle tavsiye ediyorum o yüzden. Yine Turgut Uyar'dan Göğe Bakma Durağı var. Şöyle göstereyim. Eğer şiir seviyorsanız alabilirsiniz. Çünkü gerçekten iyi şairlerden. Bakıyorum başka önermediğim sanırım bir şey kalmadı. Allah'ım çok konuştum. Evet. Aa, bir de Başak Kaplan var. Yine klasik İnkılap, <laughs> YouTuber'ların klasik yayın evi İnkılap Yayın Evi'nden Başak Kaplan'ın kitabı var. Başak Kaplan'ı seviyorsanız eğer kesinlikle ve kesinlikle okumanız gereken bir kitap. Başak Kaplan kimdir? YouTube kanalı var biliyorsunuzdur artık, bilmem kaç yüz bin takipçisi var. Eğer bilmiyorsanız da buradan bakabilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Hatta tanışmadan önce bu kitabı okursanız çok daha enteresan olur. Çünkü videolarında burada bahsettiği şeylerden videolarında bahsetmişti. O yüzden benim çok şaşırdığım bir olay olmadı. Ama çok tutuldu bir ara kitabı. YouTuber olduğundan mıdır yoksa gerçekten beğendiler mi bilmiyorum. Benim için enteresan bir yolculuktu. Ama sanıyorum ki kitabın içeriğini gördükten sonra bir daha sorsalar alır mıyım? Almam muhtemelen. Bakalım eğer yeni kitap yazarsa ona da bakarız. Devam ediyorum.
Her şeyden bahsetmedim size. Hangi yayın evinden kitap alınmalı, hangisinden alınmamalı? Şimdi öncelikle eğer yeni kitap okumaya başladıysanız kesinlikle Can Yayınları, işte İnkılap Yayın Evi ya da İş Bankası Kültür Yayınları ya da Yapı Kredi Yayınlarından almanız gerekiyor. Çünkü bunlar bilinmiş, işte iyi olduğu doğrulanmış, milyon kere ispatlanmış yayın evleri. Bundan alırsanız çeviride sıkıntı yaşamazsınız. Dünya klasikleri size sıkıcı gelmez o zaman. O yüzden kesinlikle bu 4 yayın evini önerebilirim. Hatta biraz daha pahalı oluyor diğer kitaplara göre yayın evi farkından dolayı ama kesinlikle aldığınızda pişman olmayacağınız yayın evlerindendir. Diğerlerinin hiçbirinin garantisini veremiyorum. Onun dışında dediğim gibi Canan Tan, işte Ayşe Kulin, Elif Şafak bu tarz kitaplarla okumaya başlayabilirsiniz. Biraz daha üst seviyeye çıkmak istiyorsanız, zaten kitap okumayı seviyorsanız o zaman Murat Menteş'i okuyabilirsiniz mesela. Çok değişik bir kafası var adam ve gerçekten seviyorum. O yüzden ilerleyen zamanlarda da almayı düşünüyorum. Şu an almayacağım çünkü çok fazla kitabım oldu. Önce bunları tüketeceğim. Bunlar benim şimdiye kadar okuduğum neredeyse bütün kitaplar. İyi olan kitapların hepsini paylaştım. Bunun dışında siz hangi kitapları okuyorsunuz, neler okuyorsunuz ve neler yapıyorsunuz gerçekten çok merak ediyorum. Bu evde kaldığım süreçte bana yardımcı olmak için evde neler yaptığınızdan bahsedebilirsiniz. Ben de belki yaparım. Bu arada aşağı yaptığınız yorumları gerçekten okuyorum. Hepsini okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum ve bana film, kitap önerdiğinizde bunları mutlaka not alıyorum. O yüzden sizin beğendiğiniz kitaplar varsa burada bahsetmediğim mutlaka bana aşağı yazın ki ben de onları not alayım. Bakarsınız bir gün o kitabın videosunu yaparım. Uzun bir süre kitap videosu yok. Neden? Çünkü izlemiyorsunuz. Ben de o yüzden bir süre yapmayacağım. Yani yapmamayı düşünüyorum. Artık ne kadar durabilirsem. Böyle beni durduramayacak kadar iyi bir kitap çıkarsa neden olmasın. Şimdilik bu kadar. Videonun sonuna geldik. Çok yoruldum. Boğazım kurudu. Şimdi gideceğim. Güzel bir çay yapacağım ve bu videoyu editleyeceğim. Akşama yetiştirmeye çalışacağım. Muhtemelen yetişmeyecek. Artık yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun lütfen. Ve eğer beğendiğiniz kitaplar varsa aşağı yorum olarak yazın. Hoşça kalın.